Arkadaşlar merhaba, Resurrection Crypto kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gelen üç dört soru üzerine videoyu çekme kararı aldım. Videoyu çektikten sonra sizlerle paylaşımını hızlıca yapacağım. Arkadaşlar birinci konumuz Bitcoin. Biliyorsunuz ki birkaç haftadır düşüşte ve bir türlü toparlanamıyor. Toparlanamamasının sebeplerinden birisi Elon Musk'ın attığı tweetler ve bunun yanında biliyorsunuz ki yapılan olumsuz haberlerle alakalı olarak da düşüşler mevcut. Son haberlerle birlikte önde gelen kişilerden Elon Musk hakkında dava açılması gerektiği ve tweetlerinin incelenmesiyle alakalı olarak işlem başlatılmasını isteyen birçok kişi var. Bununla birlikte Elon Musk son bir tweet atarak Bitcoin'in madenciler tarafından yüzde elliye kadar yenilenebilir enerji kullanmasını sağladığı takdirde tekrardan araç satışlarını Bitcoin ile yapabileceğini belirtmiş ve bununla birlikte Bitcoin otuz dokuz bin dolarlara kadar gelmiş durumda. Tabi bunun yanında El Salvador'un Bitcoin'i resmi parası kabul etmesi ve bunun yanında Hindistan'ın yasağı kaldırıp Bitcoin ile alakalı olarak çalışmalar yapacağını da belirtmesi desteklemiş oldu. Şu anda Bitcoin otuz dokuz bin dört yüz dolar civarında işlem görüyor. Arkadaşlar on beş Haziran Salı günü yapılacak olan F E D toplantısından sonra da eğer faizlerin sabit kalacağıyla alakalı olarak bir karar çıkarsa bu karar doğrultusunda da Bitcoin eğer otuz yedi bin dolarları tekrardan test etmezse ve otuz dokuz bin üzeri kapanışlar gerçekleşirse kırk üç bin kırk dört bin dolarları görmesi muhtemel ve umuyorum ki bu seviyelerden sonra da tekrar aşağılara iniş gibi bir hareket gerçekleştirmez ve daha önce çıktığı gördüğü yerlere gelmiş olur ve hepimiz rahatlamış oluruz. Benim de bir miktar kardan zararım bulunuyor ama ben hiçbir şekilde herhangi bir satış gerçekleştirmediğim gibi elimden geldiğince de altlardan da biraz eklemeler yaparak ortalamayı düşürmeye çalışıyorum. Hiçbir şekilde yatırımlarınızda sabırsız davranarak zarar satışları gerçekleştirmeyin ve stop kullanmayı da ihmal etmeyin. Ben stopsuz yakalandım, siz stopsuz yakalanmayın. Gelelim ikinci konumuza arkadaşlar. Clover üç dört Haziran gibi jeton dağıtımlarını gerçekleştirecekti. Üçüncü opsiyon için ama herhangi bir dağıtım gerçekleştiremedi. Ağlarda oluşan problemlerden dolayı erteleme işlemi yaptılar. Önümüzdeki hafta demişlerdi ve bu haftada bugün pazartesi herhangi bir açıklama yok ama Twitter'larında ve Telegram gruplarında takip ettiğim takdirde hem Türk yatırımcılar hem de yatırımcıların büyük ölçüde tepki gösterdiği ve ekibin hiçbir şekilde iyi çalışmadığı ile alakalı olarak yorumları mevcut. Ekip diğer coinler gibi herhangi bir canlı yayın ve buna benzer bir şey yapmadığı için ve bilgilendirmeler de gerçekleştirmediği için insanlar normal olarak tedirgin bir şekilde bekleyişte ve birçok soru geliyor bununla alakalı olarak ne zaman dağıtım yapılacak? Bunun en önemli sebebi anladığım kadarıyla Clover cüzdanda bir problem mevcut. Bu problemi de anladığım kadarıyla çözemiyorlar. Uzun sürüyor. Biliyorsunuz ki daha önce Chrome üzerinden cüzdanı oluşturmuştuk. Şimdi de mobil uygulamaları mevcut. Mobil uygulamalarıyla alakalı olarak da güncellemeleri gerçekleştirdiklerini söylüyorlar. Bekleyişteyiz. Benim de yatırımım var ama tabii biliyorsunuz ki uzun vade daha önce de belirttiğim gibi ben elimden geldiğince en ufak bir bilgi aldığım takdirde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Clover'ın mobil uygulamasını indirmek isterseniz de kanalımda mevcut videosu nasıl indirileceği ve nasıl kurulum yapacağınızla alakalı olarak bilgilendirme bulunuyor. Bunun yanında Clover'la alakalı olarak fiyat analizi ile alakalı öngörülerimi de Paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz. Gelelim üçüncü konumuza. Üçüncü konumuz arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki saat yirmide CoinList'te Swarm Coin'in ön satışı bulunuyor. Mutlaka katılmalısınız. Her fırsatı değerlendirmeye çalışın. Alım yapmak biliyorsunuz ki çok zor. Eskiden rahat bir şekilde sıra gelip alım yapabiliyorduk ama şu an o kadar çok talep ve yoğunluk oluyor ki ondan dolayı alım yapmakta biraz güçlük çekiyoruz. Bundan dolayı akşam sekizde yani saat yirmide mutlaka Swarm ön satışına katılmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar gelelim dördüncü konumuza. Dördüncü konumuzda Covalent. Covalent birinci opsiyondan alım yapanların jetonları direkt aktarımı sağlanmıştı. Gelen sorular analizi ve ne zaman listeleneceği ile alakalı olarak da bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Daha önce ön satışı yapılmış ve henüz listelenmemiş diğer coinlerle alakalı olarak da fiyat analizlerini paylaşacağım. Takipte kalmanızı istiyorum. Arkadaşlar Covalent'in fiyat analizini yaparken CoinMarketCap'e bakabilirsiniz. CoinMarketCap'te listelenecek arıza bakıp buna eşdeğer coinleri seçip minimum ne olabilir, maksimum ne olabilir ve bunların ortalamasını alarak fiyat analizi yapmış olabilirsiniz. Ben bu şekilde değerlendirme yapıp aşağı yukarı sizlere bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar Covalent'in biliyorsunuz ki gerçekten yatırımcıları çok iyiydi ve ben alım yapmak istedim ama sıra gelmediği için hiçbir şekilde alım yapamadım. Bundan dolayı da alım yapan arkadaşlara bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar birinci seçenekten alım yapanların jetonları verilmişti. on milyonluk bir arzı bulunuyor listelenme durumunda ve sıfır nokta otuz beş dolardan alım işlemi gerçekleştirmişlerdi. Maksimumda beş yüz dolarlık bir alım yapılabiliyordu. beş yüz dolarlık alım yapan arkadaşların elinde bin dört yüz yirmi sekiz tane coin bulunuyor. Daha önce de belirtmiştim. Satış stratejim listelendiğinde satış yapabileceğim bir miktardaysa yüzde yirmi beşini, sonra bir süre daha bekleyip belirli bir miktara daha gelince yüzde yirmi beşini satıp ve kalan yüzde elliyi de ihtiyacım olmadığı doğrultusunda da bekletmeyi düşünüyorum. Alım yapabildiğim coinlerde tabii ki bu stratejiyi uygulamaya çalışacağım. Arkadaşlar beş yüz dolarlık alan arkadaşların elinde bin dört yüz yirmi sekiz adet coin bulunuyor. Bunun yüzde yirmi beşi üç yüz elli yedi adet yapar. Bunu da ben öngörü olarak yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte iki dolar ile otuz dolar civarında bir listeleme fiyatı olabileceğini düşünüyorum. Tabi CoinMarketCap'e baktığımda ilk yüzde ve daha aşağıda olan coinlere baktığımızda ortalama olarak olabileceği miktarları söylüyorum. iki dolar ile on dolar civarı arasında gidip gelebilir. Daha yükseklerden olabilir. İlk listelendiğinde çok yüksek bir fiyattan da başlayabilir. Tabi oralardan yakalayıp satış yapabilirseniz ne mutlu size. Minimum iki dolar olduğunu düşünelim. yüzde yirmi beşi üç yüz elli yedi adet yapar. Bunu da çarptığımız takdirde yedi yüz on dört dolar gibi bir miktar yapıyor. E biz buna beş yüz dolar yatırım yapmıştık ve yedi yüz on dört dolar ilk satıştan alabileceğimiz miktar. Hem ana paramızı kurtarmış oluyoruz hem de iki yüz dolarlık bir kar elde etmiş oluyoruz. Bundan sonraki senaryo diyelim ki sekiz on dolarları buldu. on dolar olarak alalım. yüzde yirmi beşi yine üç yüz elli yedi adet çarpı on yaptığımızda üç bin beş yüz yetmiş dolar yapar. Bunu da satışını gerçekleştirir. Cebime koyarım.
Bundan sonraki ön satışlarda daha rahat alım yapabilmek için finansman sağlamış olmuş olurum. Kalan miktarda arkadaşlar eğer ki bu senaryo çok daha erken bir şekilde gelişmiş olursa, atıyorum otuz dolarlar, elli dolarlar veya daha yüksek bir miktar listelenme fiyatı olduğu takdirde ben satış gerçekleştirir ve elimdeki covalentleri satardım, çekilirdim. Başka projelerde değerlendirmeye başlardım. Tabii benim elimde covalent yok. Bu benim öngörülerim ve benim satış stratejim. Ben sizlere bunun bilgilendirmesini ve gelen sorular üzerine de paylaşımını yapmak istedim. Kalan yüzde elliyi güzel yerlerden sattığımız takdirde belki erken emekliliğimi ilan etmiş olurum. Bunu yapabilen arkadaşlar da olursa takipte olan gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar videoyu kısa kesmek istiyorum. Verdiğimiz bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kişiler yaptıkları yatırımlardan kendileri sorumludur. Yatırım yapmadan önce gerekli araştırmaları yaptıktan sonra yatırımınızı kendi sorumluluğunuza yapabilirsiniz. Ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız bundan sonraki paylaşımlarda ilk siz haberdar olmuş olacaksınız. Bu benim için biliyorsunuz ki çok önemli. Sizden herhangi bir şey eksilmeyecektir arkadaşlar. Abone olup bildirim zillerini açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz ve devamı açısından da gerçekten motive etmiş olacaksınız. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum.